Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün e, dosya uzantıları nasıl değiştirilir, dosya uzantıları nasıl gizlenir, e, gösterilir, onlarla ilgili bilgilendirmede bulunacağım. E, şu şekilde öncelikli olarak bir klasör açmanız gerekiyor. Klasöre geldikten sonrasında paylaş, görünüm sekmesi adı altında şu kısımdaki seçeneklere tıklamanız gerekiyor. Seçeneklere geldikten sonrasında görünüm, burada görünüm adı altında bilinen dosya türleri için uzantıları gizle dediğinizde bunları gizliyor. Ben bu tiki kaldırıp uyguluyorum. Tamam diyorum. Ve bunu kapat diyorum. Az önce bu dosyaların uzantıları gözükmüyordu. Mesela Word'ün dosya uzantısı D O C, doc. Ee, örnek veriyorum, buradaki yeni metin belgesi olan kısımdaki text. Bunları bu şekilde gösteriyorsunuz. Bunlar ne işinize yarıyor? Hızlıca bu dosya uzantılarını buradan değiştirerek, örnek veriyorum P D F. Değiştirilsin mi diyor. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi değiştiriyor dosyayı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler dilerim.